Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugünkü videomuzda sizlere Tiger Wings programında bir cariye hem satış faturası kesmeyi göstereceğim, hem de alınan bir çekle, yani firmama aldığım çekle bakiyeyi kapatmayı göstereceğim. Öncelikle menü bölümünden geliyorum, satış ve dağıtımdan satış faturaları diyorum. Şimdi ben bu cariyeye bir hizmet vermişim. Bunun faturasını keseceğim. Verilen hizmet faturası deyip sol taraftan ekle butonunu kullanıyorum yine. Buradan fatura keseceğim firmayı, yani cariyi seçiyorum. Beyaz A Ş olsun. Beyaz A Ş'yi seçelim. Geliyorum, belge numarasını yazdım. Tarihleri kontrol edebilirsiniz. Şimdi hizmet var burada. Ben buna ne hizmeti vereceğim? Bir danışmanlık bedeli vereyim. Bir adet diyeyim. Birim fiyatı da on beş bin lira artı K D V olsun. K D V dahil on yedi bin yedi yüz T L olsun. Şimdi faturamı kestim. Ee, artık bunu kaydedip bunu çekle kapatabilirim. Şimdi günlük e-arşiv fatura olarak düzenlenmesini kabul ediyor musunuz diyor. Evet diyorum. Bunu da bu şekilde kaydediyorum. Şimdi bunu kestiğim faturayı müşteriden çekini alıyorum. Bunu nasıl yapacağım? Menü bölümünden yine finans, hareketler, çek senet bordroları. Artık çeki alan benim. Çünkü ben fatura ettim. Şimdi buradan çek girişi diyeceğim. Firmama bir çek girdiği için çek girişi diyorum ve sol taraftan ekle diyorum. Buraya çeki kimden aldığıma dair cari hesap bilgisini giriyorum. Beyaz A Ş diyorum. Yine sağ klik müşteri çeki diyeceğim. Müşteri çeki diyorum ve buraya da vademi giriyorum. Özel kod varsa bunu girebilirsiniz. Yetki kodu varsa bunu girebilirsiniz. Çekin seri numarasını girebilirsiniz. Tutarımı giriyorum. En önemlilerden biri bu. on yedi bin liralık bir çek vermiş olsun. Buraya hangi bankaysa bankayı yazıyorum ve kaydediyorum. Açıklamaya da çek diyelim, girişi Beyaz A Ş diye de belirtelim.
Ve bunu bu şekilde kaydedelim. Şimdi on yedi bin yedi yüz T L'lik bir fatura kestim. Karşı tarafta bana artık on yedi bin liralık bir çek verdi. Oradan bir yedi yüz T L bir bakiye kaldı. Bu ekranı kapatalım. Şimdi cari hesap ekstresinde de bunu size göstermek istiyorum. Yazıyorum buraya Beyaz A Ş diye. Bu üstteki yerler tikli değilse bunları tikleyin ki aramanız daha kolaylaşsın. Beyaz A Ş ekstre diyorum. Size bunu bir de ekstrede göstermek istiyorum son olarak. Ekrana alacağım bunu. Verilen hizmet faturası on yedi bin yedi yüz, çek girişi de on yedi bin T L olarak işlemimiz tamamlanmış oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.